Bir noktada.
Peki Bekir Bey diyor ki platform turizm.
<laughs> Ya zaten bu özellikle daha evvel de konuşmuştuk. Bu platform turizm, taşımacılık, yani taşımacılıkla ilgili çok farklı şeyler konuşulmuştu. Hatta birkaç sefer bu özellikle bu şirket özelinde de şunu konuşmuştuk. Ben şeyi hatırlıyorum. Bir zirveleri bu 27-27,5'lardaydı galiba. Oraları görüp geri gelmişti. Hatta 22'lerde biz seninle bir yayında şeyi konuşmuştuk. Buralardan döner mi? Döner demiştik. Buradan alınabilir demiştik. Benim beklentim o seviyelerde, yani o 20-21 oralardan bir kez daha çıkıp 28'leri görmesiydi. Teknik anlamda söyleyeceğim yeri söylüyorum. Ama biz 28'lerde yayın yapsaydık bir tur satış yapıp bir realize edin mi derdim. Maalesef onun üstüne bir 35'e kadar daha gitti. Dalgalı bir hareket ama yükselen bir trendle devam ediyor. Şimdi bu tepe yapıyor, tekrar gevşiyor. Destek buluyor, tekrar tepe yapıyor. 35 seviyelerinde bir tepe yaptı, bir daha gevşedi. Şimdi 27,5-27'lerde bir destek yapıyor. 3 gün 5 gün buralarda kalırsa buradan bir kez daha bir hareketle tekrar bu 35'lere doğru hareketlenebilir. Bizim de esasında beğendiğimiz hisselerin içerisinde biz bunu coverage listesinde tutmuyoruz. Birazcık dediğim gibi her zaman bunu söylüyorum. Belli hisseleri çok detaylı analiz edebiliyoruz. Yaklaşık 45 tane hissenin detayına bakabiliyoruz ama arka planda beğendiğimiz, teknik olarak da şu anda hani MACD'sine bakıyorum, RSI'ne bakıyorum. Şu anda biraz destek buluyor ve yukarı dönüyor gibi havası var. Birkaç güne tekrar bir yukarı deneyecek gibi de teknik taraftan da bir desteklemiş olayım düşüncem.
Peki.